Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz olumlu veya olumsuz varsa da bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Ben bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir model ve rahatlıkla da yapabileceğinizi düşündüğüm bir model. Ben çimenli fıstık yeşili yaptım. Motiflerine kırık beyaz ve kırmızı yaptım. İplerimin markası Ören Bayan ve Altın Başak. Kullanacağım tığım 21 numara. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben önce çimenini anlatacağım. İki kez doluyorum ve hemen sıradaki tığ batıya giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şu anda şunu anlatıyorum, yaprak olan bölümünü. Ve iki zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve yaptığım trabzan yuva oluyor. Giriş yaptım. 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar bir kez doladım, yine aynı yere giriş yaptım. 1 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi iki kez doluyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Yine iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi 3 kez doluyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 3 doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. Yine 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şöyle bir yaprağımız var. 6 tane trabzan yaptım. Şimdi 3 kez doluyorum ve tığ batıda 1 2 kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Ve tepesine 5 zincirden oluşan bir yuva yapacağım. 5 tane zinciri çektim. Kapattığım yere giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım 5 zincirimi. Ve şimdi yaptığım trabzan yanına vurarak sık iğne yapıyorum. Ve şimdi ikişer zincir çekerek buraya 7 tane pırpır yapacağım. 2 zincir çekiyorum. Trabzan yanına vurarak ipsiz sık iğne ile bağlıyorum. 7 tane yapacağım buraya. Bu 4 oldu. 5 6 ve bu 7. Ve hemen sıradaki tığ batıya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve yine iki kez doluyorum ve sıradaki tığ batıya giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Bu çektiğim trabzan, yaptığım trabzan yuva olacak yaprağımıza. Tekrar iki kez zincir çektim, bir kez doladım ve yuvanın içine giriş yaptım. 2 çektim ve 2 çektim. Yine bir kez doladım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Bir çektim, iki çektim ve iki çektim. Şimdi iki kez doladım. 2 2 çekerek üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar iki kez doladım. Şimdi önce bir çekiyorum, sonra iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Dörtlü bir trabzan yaptım. Şimdi 3 kez doluyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 3 doladım. Ve yine aynı yere giriş yaptım. Yine ikişer çekerek dörtlü bir trabzan yapıyorum. Şöyle bir yaprağımız oluştu. Şimdi 3 kez doluyorum. Tığ batıda 1, 2 kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Ve hemen tepesine 5 zincirden oluşan bir yuva yapıyorum. 5 zinciri çektikten sonra kapattığım yere giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Ve şimdi yaptığım trabzanın yanına vurarak önce sık iğne yapıyorum. Sonra ikişer zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum. Ve bu şekil 7 tane pırpır yapıyorum buraya. 3 oldu, bu 4 ve bu 5, 6 ve bu 7. Ve sıradaki tığ batıya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve ikincisini de yapmış oldum. Bir tane daha yapalım birlikte. Yine bir kez, iki kez doluyorum ve sıradaki tığ batıya giriş yaptım. Bir kez de dolasanız olur, iki kez de. Şöyle üçlü bir trabzan yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum, bir kez doluyorum ve bu yaptığım trabzan yuva oluyor yaprağa. Önce ikişer çekerek ikili bir trabzan, sonra tekrar bir kez doladım. Şimdi önce bir çektim, sonra iki, iki çekerek üçlü bir trabzan yaptım. Ve şimdi iki kez doluyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Yine üçlü bir trabzan. Şimdi iki kez doladım. Tekrar aynı yere giriş yaptım. Bir çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Dörtlü bir trabzan yaptım. Ve şimdi 3 kez doluyorum. Tekrar aynı yere giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Yine dörtlü bir trabzan.
Yine 3 kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. Tekrar dörtlü bir trabzan yapıyorum. İkişer çekerek ve kapattım. Yine 3 kez doladım ve sıradaki tığ batıda 2 kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. 2 çektim. 2 2 2 çekerek dörtlü bir trabzan yaptım. 5 zincir çekip tepesine yuva yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Hemen yaptığım trabzan yanına vurarak önce sık iğne yapıyorum. Sonra ikişer zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum buraya. 7 kez böyle yapacağım. Ve bu 2, 6 ve bu 7. Ve sıradaki tığ batıya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ben şimdi motif aşamasını anlatacağım sizlere. İpimi bağladım bir ilmekle. Ben kırmızı beyaz ilerlemiştim. Şimdi beyazla yapacağım. 5 zincirden oluşan yuvanın içine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile buraya bağlıyorum. Ve şimdi 5 tane zincir çekip sık iğne ile yine aynı yere bağladım. Tekrar 5 zincir. Yine aynı yuvaya giriş yaptım ve bağladım. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 2 kez doladım ve aynı yuvaya giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Üçlü bir trabzan yaptım. Ve tepesine 5 zincirden oluşan bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanına vurarak kapattım. Ve şimdi trabzanın üzerine 5 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4 ve bu 5. Ve yine yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra tekrar 5 zincir ve yine aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kolay ilkini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıyı anlatacağım. İpimi bağladım bir ilmekle ve 5 zincirden oluşan yuvanın içine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile buraya bağlıyorum. İlkinde yaptığım gibi Ve sonra 5 zincir çekip yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile 5 zincirimi buraya bağlıyorum. Birinci pırpırı yaptım. Şimdi tekrar 5 zincir ve ikinci pırpır. Ve şimdi 4 tane zincir iki kez doluyorum. Ve ikişer çekerek üçlü bir trabzan yapıyorum. Ve 5 zincir çekip yaptığım trabzan yanına vurarak 5 zincirimi sık iğne ile bağlıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra 5 tane de sık iğne yapıyorum yine aynı şekilde trabzan yanına vurarak ipsiz bir şekilde sık iğneleri yaptıktan sonra tekrar yuvaya giriş yaptım ve yine sık iğne ile bağladım ve tekrar 2 tane pırpır yapıyorum. 5 zincirden oluşan ve bu sonuncu pırpır yine aynı yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir zincir çekip ipimi kesip koparttım. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı renkte olan kısmını da anlattım sizlere. Ben şimdi ipleri temizleyip son halini paylaşacağım sizlere. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Son hali böyle. Gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel görünüyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.